Belediye. İçeriye inen top. Önder dışarıya. üç sayılık atış ve bıraktı Önder. Çok iyi devrildi içeriye ve turnik. Dışarıya çıkan top. Bir üç araya girdi savunma. Şimdi hızlı hücum şansı Önder turnikesi. Pota altında iyi pozisyon almıştı. Durmadan hücum ediyor. Veal aldığı gibi atışını kullandı. üç sayı ismi Marlene Veal bu sezon yirmi dört nokta dokuz sayı. Simmons bir an boş kaldı. Atışı yüksek. Veal Veal bas. Düdük çıkmadı. Şimdi hızlı hücum şansı. İyi bitir. Murat'ın perdesi. Şimdi aldı topu. Son bir dakika yirmi saniye çeyrekte pota altına. Çok güzel bir asist. Veal orada yine kimseye bakmadı. dokuzuncu sayısı oldu Veal'ın. Deniz'in perdesi. Aldı topu. Burak. Rama. Burak Erol. Şimdi içeri var. Sağda ve bu Buraklar Türsen. Şimdi Suat Cem içeriye Embala'ya çok güzel skorlu bir ilk çeyrek izledik. İkinci çeyrekte biraz daha temponun düştüğünü söyleyebiliriz. Kayres'in perdesi Berkay ikili oynadılar. Berkay'ın asistimiz. İkili sıkıştırma Akın ekstra pas sağ dipte boş. Üçlü. Berkay. Basket bir de faul. Berkay. Veal fırladı hemen. Veal. Berkay tekrar geldi aldı topu. Berkay'ın asist. Veal. Deniz de birebir kalmıştı. Savunmada daha dengeyi kuramamıştı Iğdır Basketbol. Bir üçlük daha Simmons. Pota altına ekstra pas. Çok güzel. Yine pota altına inen top. Ramazan. Cem geldi hemen orada savunmaya ama basket. Burak çok güzel bir Simmons bir fake. Burak Eroğlu uçurdu. Sonra sadece dokuz sayı atabildi. Iğdır Ramazan pozisyon aldı Simmons. Şimdi asisti yapıyor. Pota altına indirdi. Cem pası. Asist. Birebir oynuyor Cem. Çok zor bir atış. Da başlayacak.
Balıkesir'de sahaya çıkacak. Oyuncular bekledi. Şimdi top oyunda. Muratcan aldığı gibi üç sayılık atış. Burak Erol var karşısında. beş saniye kala Simmons üç sayı. Mersin Büyükşehir Belediye dediğim anda da bir top kaybı Burak Erol'dan ve beş basket üretebildi. Atışlarından Will. üç sayılık atış. dört saniye kaldı hücumun sonuna Simmons yüklendi. Atışın Embala'dan sonra ikinci isim oldu. Iğdır Basketbol'da dörtte üç sayılık atış. Bunda da isabet yok. Muhammed Ali hücum rebound. Alagöz Holding Iğdır Basketbol altmış dört, Mersin Büyükşehir Belediyesi seksen beş.